Masal Battaniyesi. Karlı dağların derinlerinde Masalcı Nine'nin yaşadığı küçük bir köy varmış. Köyün çocukları Masalcı Nine'nin kocaman battaniyesine oturup masal dinlemeyi çok severlermiş.
Çok eski, çok eski zamanlardan, kar yağdı, yollar kapandığı zaman. Çok eski, çok eski zamanlardan, kar yağdı, yollar kapandığı zaman. Sokaklar ıssızlaştığında, insanlar yalnızlaştığında, çok içten, çok yakından bir masal duyarsın ondan.
Bir gün masalcı nine Nikolay'ın ayakkabısındaki deliği fark etmiş. Çocuklar evine gittikten sonra ona güzel, kalın bir çorap örmeye karar vermiş. Ama o kış o kadar kar yağmış ki kimse yün almaya çıkamamış. Peki yün olmadan nasıl örülebilir ki?
Her sorunun vardır bir cevabı. Önce görmeli, sonra düşünmeli. Cevabını bulunca önce gülmeli. Mutlu etmeli insanları ve kendini. Her sorunun vardır bir cevabı. Önce görmeli, sonra düşünmeli. Cevabını bulunca önce gülmeli. Mutlu etmeli insanları ve kendini.
Masal battaniyesinden küçük bir parçayı Nikolay'ın çorabı için sökeceğim demiş.
Gece herkes uykuya daldığında Masalcı Nine karlı ormandan geçip çorapları Nikolay'ın kapısına bırakmış.
Çok geçmeden postacı işe çıkarken beşin çantasına sarılı bir atkı bulmuş. Gördüğü herkese bunu kim yapmış olabilir diye sormuş ama kimse bilmiyormuş.
Öğretmen okul sopasını yakmak için gittiği odunlukta bir çift yün eldiven görünce çok şaşırmış. Bayan Ivanov tulumbanın yanında bulduğu yeni örülmüş önlüğü kaptığı gibi çamaşırlığına konan kuzgunu kovmuş.
Hemen sonra köyün bakkalı yeni atkısına takmaya başlamış. Çocuklar ise masal dinlerken daha sıkışık oturmak zorunda kalmışlar. Köylüler gün geçtikçe daha çok meraklanıyorlarmış. Olga bebeğin gizemli, yumuşacık bir battaniyesi olmuş.
Köyün kasabı şık bir bereyle gezmeye başlamış. Masal battaniyesi ise küçüldükçe küçülüyormuş.
Terzinin mahzun kedisi üzerine tam oturan ceketiyle dolaşmaya başladığında sır perdesi daha da büyümüş. Masal dinlemeye gelenlerin oturacağı bir battaniye ise artık yokmuş.
Battaniyeden olur küçücük bir çorap. Battaniyeden olur bir çift yün eldiven. Battaniyeden olur sıcacık bir atkı, şık bir bere. Battaniyeden olur. Olur battaniyeden kediciye bir ceket. Ve işte en sonunda battaniye yok olur.
Köylüler muhtardan bu işin sırrını çözmesini istemişler.
Masalcı nine her zaman ne der bilirsiniz.
Demiş muhtar.
Her sorunun bir cevabı vardır.
Çocuklar ise çorapları, atkıyı, eldivenleri, önlüğü, bereyi, bebek battaniyesini ve ceketi içindeki kediyi görünce hep birazdan bağırmışlar. Bunların hepsi Masalcı ninenin eski battaniyesine benziyor.
Ama artık battaniyesi yok.
Demiş Nikolay.
İşte şimdi anladım.
Demiş muhtar.
Masalcı nine bunları yapmak için battaniyesindeki yünü kullanmış. Masalcı nineye sürpriz yapma sırası şimdi bizde.
Sonra da Masalcı nine uyurken köyün her evindeki her battaniyeden birkaç sıra sökülüp Masalcı ninenin evinin önüne bırakılmış. Masalcı nine sabah kapısını açtığında gözlerine inanamamış. Çünkü o güne dek bu kadar çok yünü bir arada görmemiş. Yün yığınının üzerinde bir de not varmış.
Çocuklar sonraki günlerde Masalcı nineye gittiklerinde üzerinde oturacakları kocaman, rengarenk bir battaniye bulmuşlar ve paylaşmayı bilen bir köyün masalını dinlemişler.
Eve gitme vakti geldiğinde Masalcı nine çocukları teker teker öperken Alexandra'nın kazağındaki deliği fark etmiş. Alexandra'ya sürpriz bir kazak örmek istemiş. Ama dağlarda hala kar varmış ve köyde yün bulunmuyormuş.
Masalcı nine her sorunun bir çözümü olduğunu biliyormuş.
Yeni battaniyesine bakıp gülümsemiş.